Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. La yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Euzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak ve min şerri şeyatin ve en yahdurun. Rabbimize hamd ederim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bizi ve sizi kitabına, hitabına muhatap kıldı. Biz de onu anlamak üzere sizlerle buluştuk. Sıhhat ve afiyet verdi, anlama kabiliyeti verdi, yaşattı. Son nefese kadar da imanla yaşatsın temenni ediyoruz. İslam'ı kalbimize, nefsimize sevdirsin ve bizi İslami hareketlerle donanma noktasında yardımından mahrum etmesin. Salat olsun Nebi Aleyhisselam'a, selam olsun. Onun al ve ashabına ve ezvacına ve sonrasındaki alim, kamil, fazıl, şehit, veli, muttaki, abid bütün müminlere, müminelere, önceki nebi ve rasullere, iyilerin yolundan Rabbim bizi ayırmasın. Değerli kardeşlerim, bu hafta itibariyle biz biraz aksamalı size ulaştık. Normalde dün akşam, yani salı gece sizlerle buluşmalıydık. Bugün çarşamba. Hafta arasında da bir küçük aksama oldu. Almanya ile bir sohbetimiz vardı. İnşallah bu hafta tamamlayabiliriz. Kardeşlerimiz inşallah takip etmeye devam etsinler. Güçleri yettiğince. Biz de inşallah dilimiz döndüğünce sizinle hakikati paylaşmayı murad ediyoruz. Hadid suresinin son 5 ayeti kerimesine gelmiş idik. 27. cüzün son sayfası. 25. ayeti okuduk. Beraberce isterseniz bir daha şöyle bir duyalım unutulmuşsa. لَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلَنَا بِالْبَيِّنَاتِ. Elçilerimizi açık delillerle biz elbette gönderdik. Mucizelerle diye de tercüme edilir dedik ve bunun üzerinde durduk. Ve enzelna ma'humul kitab. O nebilerle birlikte kitabı gönderdik ve beraberinde vel mizane, bir de mizanı gönderdik. Mizan tartı manasına gelmekle birlikte adalet, ölçü, denge diye anlaşılması uygun görülmüştür dedik. Dolayısıyla Rabbi Zülcelal hem ahlaki ölçüleri, hem dini ölçüleri, manevi ölçüleri, hem ekonomik ölçüleri, hem sosyal hayat ölçülerini, dengeleri indirdi. Ayrıca varlıklar arasındaki uyumu. Rahman suresinde bunun üzerinde ayrıca durulmuştu. Bu konuyu işleyen, buraları işleyen kardeşlerimiz de söyleyeceklerini söylüyorlar. Niçin nebiler geldi?
Niçin açık delillerle geldi nebiler? Niçin kitap indirildi? Aramızda bir kitap var, Kur'an-ı Kerim. Niçin o kitabın içinde kanunlar, ölçüler var? Efendim, ahlaki ölçüler, ekonomik ölçüler, insani ölçüler, ibadet ölçüleri, Allah ile kul arasındaki ilişkilerin ölçüleri niçin var? لِيَقُومَ النَّاسِ. İnsanlar kıyam etsin diye, insanlar yerine getirsin diye de tercüme edilmiş. İnsanlar ayağa kaldırsın diye, tutunsun diye tercüme edenler de var. Bil kısti, adaletle tutunsun, adaleti yerine getirsin, adaletle hareket etsin diye. İnsanların yeryüzünde adaletli olmaları kitaba ve o kitapla birlikte indirilmiş olan mizana, değer ölçülerine, Kur'an-ı Kerim'in ortaya koyduğu ölçülere, kanunlara, bunlara bağlıdır demiştik en son sizinle görüştüğümüzde. Bundan sonraki kısımla ilgili biraz daha söyleyeceklerimiz var diye 25. ayette bir tekrar yapıyoruz böyle. Ve enzelnel hadid. Rabbi Zülcelal bu sureye isim veren madenin burada adını söylüyor bize. Demiri indirdik. Fihi. O demirin içinde vardır. Be'sün şedidün. Çok güçlü bir sertlik veya efendim çok sağlam bir yapı o demirin içinde vardır. Büyük bir güç o demirin içinde vardır. Allah Celle Celaluhu altını zikretmemiş de demiri zikretmiş. Neden? Çünkü demir şu anda hemen hemen yeryüzünde bulunan elementlerin %30'unu demir oluşturuyor diyorlar. Yani yeryüzünün %30'u demirden oluşuyor. Yeryüzünün çekirdeği tamamen neredeyse demir deniliyor. Demiri indirdik diyor Allah Celle Celaluhu. O demirde ve menafi'u linnâs. İnsanlar için faydalar vardır. Bazı alimler burada indirdik kelimesini yaratma manasına almışlar. İbn Abbas, Allah Celle Celaluhu ondan razı olsun, üç şey indirdi diyor Allah semadan. Bir Hacerül Esved'i indirdi. Bir Hazreti Musa Aleyhisselam'ın asasını indirdi. Bir de demiri indirdi. Enzele kelimesi aynı zamanda yaratmak manasına da kullanılıyor. Allah Celle Celaluhu yarattı demiri anlamı olur o zaman ve onda insanlar için yarattığı demirde büyük bir güç var.
Aynı zamanda insanlar ondan yararlanıyorlar. Veya Allah Celle Celaluhu onun işlenilecek hale getirdi. Yani demiri işleme noktasında demire de bir kabiliyet verdi, işlenme kabiliyeti. İnsana da onu işleme kabiliyeti verdi. O demirle insanlar gemiler yaptılar, uçaklar yaptılar, anahtarlar, kilitler yaptılar. Ne demirin şu anda hayatımızda olmadığı bir yer yok. Kabımız, kacağımız, tencerelerimize kadar her şey insanlar demirle şu anda hayatlarını daha kolay geçiriyorlar. İnsanlar için en yararlı madenlerden birisi. Vücudumuzda da demir var. Bu manada efendim Kurtubi'den bir nakil alınmış. Bu işleme kabiliyeti ve demiri yer altından çıkarma kabiliyetini verdi manasına enzele anlaşılır, yorumlanabilir demiş. En son Konyalı Mehmet Vehbi bizim birinci meclis döneminin zevatından 1900 efendim 40'larda 50'lerde yaşayan alimlerimizden Mehmet Vehbi'nin tefsiri var. Efendim Hulasatul Beyan. Oradaki açıklaması Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri kainatın yaratılışında gaz bulutları vardı. Sonra onlar soğumayı yüz tuttu. O soğuma sırasında efendim meydana gelen bir şeydir demir madeni. Bazı şimdi yeni araştırmacılar da diyorlar ki çöller ve çorak araziler efendim fırtınalarla tozu toprağı havaya kaldırılıyor. Sonra semaya, sonra semada bulutlar haline geliyor. Sonra o efendim arza fayda verecek şekilde kimyasal bir efendim açılımlı şeylerle, reaksiyonlarla belirli bir kıvama getiriliyor ve arza iniyor. Bütün bitkiler o demirden istifade ediyorlar. İşte mesela insan vücudu için yararlı bitkilerin bir kısmında demir elementinin fazla olduğunu biliyoruz. Yani semadan inmesi ya yerden göğe doğru bulutlarla birlikte kalkan o su neminin, o efendim suyun semaya yükselmesi gibi yükseldi, sonra semadan arza indi. Böyle anlaşılabilir. Yahut dünya yaratılırken önce oluşum sırasında gaz ve gazların soğuması sırasında demir oluştu. Böyle anlaşılabilir. Veyahut yaratmıştır Allah Celle Celaluhu. Böyle anlaşılabilir. Veyahut da Allah demirin işlenme kabiliyeti ve efendim insanın onu çıkarma kabiliyetini vermiştir. Böyle anlaşılabilir demiş müfessirler. Ancak biz her halükarda şunu biliyoruz ki demir çok özel bir maden, insanlığın medeniyetinin temelidir. Medeniyet demirle birlikte anılır. Demirdeki gelişme medeniyetin aşamalarını gösterir.
Ama bazı alimlerimiz de şöyle diyorlar, mizanın ve kitabın yeryüzünde ayakta kalabilmesi için ihtiyaç duyulan en önemli metal, en önemli malzeme demirdir. Onunla ok yapılır, mızrak yapılır, kılıç yapılır. Şimdilerde onunla toplar yapılıyorlar, da yapıyorlar, mermiler yapıyorlar, efendim sihalar yapıyorlar, İHA'lar yapıyorlar. Kısacası demir aynı zamanda yeryüzünde siyasal bir gücü, yönetme gücünü de temsil eder. Bazıları bunu manen böyle yorumlamışlar. Allah Celle Celaluhu hem yönetme kanunlarını yarattı, hem kitabı verdi ona itaat konusunda, Allah'a itaat konusunda, hem de bu kanunların insan hayatında, bu sosyal kanunların, ahlaki kanunların, ekonomik kanunların düzgünce uygulanabilmesi için güç ve kudreti temsil eden demirden söz etti. Bu şekilde medeniyet geliştikçe, güç ve kudret yükseldikçe, insanlar da adalete ayakta tutup kitaba bağlı kaldıkça ve mizana bağlı kaldıkça, peygamberlerin yolunu yol edindikçe yeryüzünde son derece huzurlu toplumlar oluşur. Medeniyetin gelişmesi insanlığın refahına yardımcı olur, vesile olur. Dolayısıyla bu yorum tarzını da tabii o kitaplarda, tefsirlerde okuyoruz. Mutlaka bunun da bizim için ufuk açıcı bir katkısı vardır. O halde şöyle de diyebiliriz: demire sahip olan dünyaya da sahip olur diyebiliriz. Mümkündür bu. Son zamanlarda tabii petrol, enerji ve benzeri gibi şeyler de devreye girmiş olmakla birlikte işte bugün Alman iktisadının temelinin çelik olduğunu pek çok kimse vurguluyor. Ben deniz pek böyle iktisatçı değilim ama okuduklarımızdan, görebildiklerimizden böyle bir sonuca ulaşıyoruz. Demiri işleme kabiliyeti yüksek olan toplumların yeryüzünde sözlerinin daha çok geçtiğini, siyasal güçlerinin daha çok olduğunu, demiri işlemek suretiyle işte uçak gemilerinden, uçaklardan, mermilerden, toplardan veya bu alanda efendim elektroniklerden kullanılabilecek bütün araçlardan ne kadar çok insanoğlu yararlanırsa o kadar çok yeryüzünde haksızlığa ve zulme dur deme gücü kendisinde olur. Eğer bu batılın, şerrin elinde bu güç olursa insanlar için aynı zamanda aksi bir tesir de olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeryüzünde dinin yayılması konusunda kendisini tanıtırken kılıç peygamberi olduğunu ifade ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde de geçiyor bu. Tabii biz bu kılıçla ilgili hükmü bir daha söylüyoruz.
Birileri insanların canına, malına, dinine, aklına, nesline kastetmedikçe bizim kılıcı, silahı kullanmamız söz konusu olmaz. Bu caydırıcı bir güç olarak düşünülmelidir. Yeryüzünde insanlığın inancını yaşayabilmesi için caydırıcı güce de ihtiyaç var. Bu vadide çok söz söylenebilir. Yalnız yeni yetişen kuşaklar için özellikle hatırlatmamız gereken odur ki dünyadaki mevcut gelişmiş teknolojilerin tabanındaki elementlerin başında demir elementi gelir ve bu manada bizim gençliğimiz hakkı ve hakikati ayağa kaldırmak için hem manen, yani namaz, oruç, hac, zekat ve benzeri alanlarda gereğini yapmalılar, hem de madden gereğini yapmalılar, yani cihad etmeliler, demiri hayatın içine sokmalılar, teknolojide üstünlük kurmalılar. Her ikisi birlikte olmalı. Bundan sonra gelecek ayetlerde zaten göreceğiz bir ruhbanlık kavramı. Burayla ilgisi var meselenin. Onu orada sizlerle birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Niçin demir indirildi? Niçin delillerle peygamberler gönderildi? Niçin kitap elimizde var? Niçin adalet? Allah Celle Celaluhu ölçü, denge koydu. İnsanları mutlaka adaletle ayağa kaldırmak için. Ayrıca insanların adaletle ayağa kalkması, medeniyeti geliştirmeleri, insanın yaşayışını, refahını artırmaları, ya hayat refahını artırmaları, insanın insanlığını hatırlatabilmeleri için bu anlamda insanların bir mücadele vermesi lazım. Bir efendim gerekli uğraşın içinde olması lazım. Cehd etmesi lazım. O yüzden Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri ayet-i kerimenin sonunda ve liya'lemallahu men yansurahu. Allah Celle Celaluhu kim kendisine yardım eder bilmek için bunu böyle yaptı. Yani Rabbimiz siyasal gücü verdi. Bakalım Allah'ın dinine hizmet edecekler mi, etmeyecekler mi? Maddi gücü verdi. Mesela Medine'de münafıklar maddi güç açısından son derece yüksek bir seviyede, fakat varlıkları Allah yolunda, <clears throat> varlıklarını Allah yolunda <clears throat> harcamıyorlar. Bugün yeryüzünde müminler, bu sureyle ilgili bundan iki oturum önce de söyledim. Bizim en büyük eksikliklerimizden birisi bu. Bundan sonra gelecek ruhbanlık faslında da söyleyeceğim. Biz yeryüzünde Allah'ın dinini ikame etmek için, ayağa kaldırmak için, insanlar arasında bu dinin ayakta olmasını sağlamak için, ölçünün, dengenin var olmasını sağlamak için bir güç ortaya koymamız lazım.
Efor sarf etmemiz lazım. Buna cehd deniyor. Buna cihat deniyor. İşte Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri demirle birlikte siyasal gücü verdi insanlara. Beraberinde insanlar için pek çok faydaları da halk etti. Ondan öncesinde de peygamberleri delillerle gönderdi. Bir kitap verdi insanlara. Bir mizan, bir adalet ölçüsü koydu. Bir ölçü koydu insanlar için. Bütün bunlar hani un var, şeker var, helva yapmıyorsun. Halbuki Allah Celle Celaluhu diyor ki helva yapanları da görmemiz lazım. Kim yardım edecek Allah'ın dinine? İn tensurullahi yensurkum. İn tensurullahi yensurkum ve yusebbit akdâmekum ayetini 3 oturum önce zannediyorum okumuştuk sizinle. Kıtal suresinde Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Allah'ın yardıma ihtiyacı var mı? Yok, öyle değil. Allah'a yardımdan kasıt Allah'ın kitabını yeryüzünde uygulanabilir hale getirinceye kadar nefsimizi zorlamaktır. Yeryüzünde bu kitabın hakikati olan tevhidi duymayan bir insan kalmayıncaya kadar efor sarf etmektir. Bunun için malımızı harcamak, evladımızı yetiştirmek, nefesimizi ortaya koymak, bütün enerjimizi ortaya koymak zorundayız. وَلِيَعْلَمَ اللّٰهُ مَنْ يَنْصُرَهُ. Bu sadece sizin dünyada ya varoluşunuz namazdan, oruçtan ibaret değil. Aynı zamanda bu cehdi ortaya koymanız da Allah katında bilinmesi lazım. Bunun kim bunu yapıyor? Yani Hazreti Resulullah Aleyhisselam'ın arkasından namaz kılmak yetmiyor. Münafıklar kıldılar. Ama varlıklarını Allah yolunda harcamazlarsa, Allah'ın dinine yardım etmezlerse bunun bir anlamı yok. İşte bunların tespit edilmesi için Allah men yensurahu ve rusulehu ve peygamberlerine bil gaybi, gıyabında, yani peygamberlerini görmedikleri halde peygamberlerinin davasına sahip çıkarak, peygamberlerine iman ederek, mesela bugün için biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görmedik. Ama gayben iman ediyoruz, gıyabında iman ediyoruz. İşte bu gaybi iman ile gıyaplarında omuz omuza olmamamız halinde peygamberlere ve Allah'a kim yardım eder? Allah Celle Celaluhu bunu bilmek için peygamberleri delilleriyle gönderdi, kitabı gönderdi, mizanı, adaleti, ölçüyü, dengeyi, iktisadi kanunları, ahlaki kanunları, hukuku, hukuk sistemini gönderdi ve insanlara ayrıca bu anlayışı ayakta tutabilsinler diye demir diye bir elementi yarattı. Onların emrine verdi, işlenebilir kıldı. Yer altından çıkarma gücünü insana verdi. İnsan ondan çeşitli yollarla yararlanıyor ama nefsinin rahatı için değil, Allah Celle Celaluhu'nun dininin ikamesi için bunu kullanması lazım.
Allah Resulü'nü görmese de gıyabında ona yardım etmek için, Allah'ın dinine yardım etmek için bütün bunları kullanması lazım. O yüzden Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri bizi bu güçlerle donattı. İnnallâhe, İnsan eğer bunları yapmazsa, Allah peygamber gönderdi, iman etmezse, kitap gönderdi, teslim olmazsa, mizan gönderdi, adaleti ayağa kaldırmaz, ahlaki kuralları ayağa kaldırmazsa, işte zamanımızda görüyoruz. LGBT, F ve benzeri şeyler, eşcinsellik, kadınlar, erkekler, cinselliğin efendim ayrışması, eşitlik, eşitsizlik, bir sürü mesele var. Dengeler kaçırıldı. Erkek kim, kadın kim, bunlar birbirinden ayrılmaz oldu. Bunları konuşmaktan bile insanlar uzak tutulacak bir sosyal baskı kuruldu üzerlerinde. İşte bütün bunlarda insan yüz çevirir, sırtını çevirir, ters istikamette gider, aksi istikamette giderse Rabbi Zülcelal diyor ki innallaha kaviyyun. Allah çok kuvvetlidir. Allah Celle Celaluhu insanın bu anlamda yardım edip etmemesinden de bir etkilenmesi olmaz. İnsanlar kendileri için amel etmiş olurlar. Kavidir Allah Celle Celaluhu, aynı zamanda azizün, hiç mağlup edilemeyen, daima üstün gelendir Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri. Dolayısıyla bu manada bizim gücümüzü sarf etmemiz kendi nefsimize faide sağlayacaktır. Allah Celle Celaluhu gerçekte zaten kuvvetlidir, kavidir. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri kainatı eğip büker, yaratır, yok eder, yıldızları, galaksileri. Sadece bizim güneş sistemimizde, Samanyolumuzda 1 milyardan fazla efendim güneş var ifadesini kullanıyorlar astronomi uzmanları. Dolayısıyla Rabbi Zülcelal bizi cihattan mahrum etmesin. Cihad etmeyi murad etmeden ölen kimse için Allah Resulü'nün pek böyle hayırlı sözleri yok. Bu vadiye girmek istemiyorum. Mücahitlere selam olsun. Yeryüzünde zorbaların önünü kesecek en güçlü aktivite sahiplerinin başında mücahitler gelirler. Şimdi bundan sonra Rabbi Zülcelal artık Sure-i Celile'nin sonuna doğru geliyoruz. Yeni bir fasıl açıyor. Onu birlikte inşallah görelim. Nedir o fasıl? Bismillah ve lekad erselna Nuhan. Biz diyor Allah Celle Celaluhu kesinlikle Nuh'u gönderdik. Nuh'u bilmeyen yeryüzünde yok. Noah diyor Batılılar. Nuh'u bilmeyen yok. Afrika'daki ülkelerin Güney Afrika'ya kadar olan kabilelerin sahipleriyle ilgili mesela hatırlıyorum. Alex Haley var, Malcolm X'in hayatını derleyip toparlayan, onun Kökler diye bir kitabı var. Orada okumuştum. Afrika'daki atalarının kabilelerini buluyor, onlarla görüşüyor. Oralardaki kabilelerin en eskilerinde bile Nuh tufanı kıssaları anlatılır.
Azteklerde, İnkalarda, Pigmelerde, Avustralya'da Nuh tufanı anlatılır. Sibirya'da Nuh tufanı, bütün yeryüzü insanlığı Nuh tufanını biliyor. O yüzden müfessirlerden birisi Nuh Aleyhisselam'la ilgili Şeyhul Enbiya demiş. Nebilerin şeyhi. Böyle bir tabir kullanmış. Gerçekten de yeryüzünde ikinci insan, ikinci ata, yani Adem'den sonra Adem neredeyse kompozisyondadır Nuh Aleyhisselam. Kavmini Allah suyla helak etti, tufanla. Mühendislerin piridir, gemileri inşa etmiştir. Efendim, bu anlamda pek çok şey söyleyebiliriz. İşte bu Nuh'u biz gönderdik diyor. Nuh'u gönderdik deyince Mekkeliler Nuh'u biliyor, Medineliler Nuh'u biliyor, Bizans'takiler Nuh'u biliyor o tarihte. Sasani İmparatorluğu biliyor, eski kavimler Nuh'u biliyor, Afrika'dakiler biliyor, Latin Amerika'dakiler biliyor, Güney Amerika'daki, yani yeryüzünde Nuh'u bilmeyen yok. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki Nuh'u biz gönderdik. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا Nuhan. Sonra ve İbrahim'e ve İbrahim'i gönderdik. Demek ki İbrahim Aleyhisselam ve Nuh Aleyhisselam insanlık da tarihinde dönüm noktaları. <clears throat> İbrahim Aleyhisselam için de biliyorsunuz nebilerin babası derler, peygamberlerin atası derler. Ebul Enbiya'dır İbrahim Aleyhisselam neslinden biliyorsunuz İbrahim Aleyhisselam'ın İshak gelmiştir, İsmail gelmiştir, sonra Yakup, Zekeriya, Zülkifl, Zekeriya, Yahya, İsa, Musa, bütün bu peygamberler onun neslinden gelmiştir. Dolayısıyla İbrahim'i de Nuh'u da gönderen Allah'tır. Yeryüzünde hak namına yansıyan ne varsa bütün yansımaların temelinde nebiler vardır ve bunları da Allah Celle Celaluhu biz gönderdik diyor. Geçen konuşmamızda beyan etmiştik. Nübüvvet çalışmayla elde edilen bir rütbe, bir makam değil. Nübüvvet kesinlikle Allah'ın ihsanıdır. Allah Celle Celaluhu ihsan etmiştir. Ve cealna fî zürriyetihime, o ikisinin zürriyeti içinde biz yarattık, kıldık veyahut da ikame ettik. En nübüvvete, nübüvveti, peygamberliği, zürriyetlerinin içinde peygamberler o ikisinden doğdu. Vel kitabe, ve aynı zamanda o peygamberlere kitabı biz verdik. Efendim Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Feminhum, onlardan, o zürriyetlerden bir kısmı muhted, hidayete ermiştir. Gönderilen peygamberlere iman etmiştir. Ve kesirun minhum, onlardan pek çoğu ise fasikun, fasıktırlar.
Nitekim Kureyşiler İsmail Aleyhisselam soyunda ama Allah'a isyan ettiler. Bugün İsrailoğulları Musa Aleyhisselam'ın soyundan, Musa Aleyhisselam'ın Yakup Aleyhisselam evlatları, Yakup'un lakabı İsrail'dir malum. Beni İsrail, İsrailoğulları bütün hayatları peygamberlere isyanla geçmiştir. Pek çoğu fasıktırlar. Buradaki fasık peygamberlerini bilirler, Allah'ı bilirler fakat peygamberlerinden gelen hakikate teslim olur olmazlar, dinden çıkmışlardır. Buna fasık diyoruz. Geçenlerde bir kardeşimiz söyledi evladıyla ilgili. Çocukcağız diyormuş ki ben işte baba deist olacağım. Deist. Niye? Dinden çıkacak yani. Dinden. Niye çıkacaksın? İşte Kur'an-ı Kerim'de kadını dövmekten söz eden ayet var. Ben de sordum kendi kendime. Allah Allah, ben mi yanlış gördüm? Hazreti Muhammed Aleyhisselam, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 22 yıl nübüvvet özelliği taşıdı, risalet özelliği taşıdı. Eşlerine bir fiske bile vurmadı. Madem bu bir emirdi, Peygamber Rabbisine karşı mı çıktı ki? Karşı mı çıktı ki o hiç eşlerine vurmadı? Vur diyorsa Allah vurması lazımdı. Ama vurmamış. Niye? Çünkü peygamber eşleri ayet-i kerimede söylenilen nüşuz kelimesini gerçekleştirmediler. Naşize olmadılar. Yani evin ahlakını, evin adaletini, evin sırlarını, evin asaletini ayakta tuttular peygamber eşleri. Orada kadınların her evlenen kadınını dövsün diye bir kaide yok. Özel bir tavır sergilerlerse o da ya da mesela Resulullah Aleyhisselam'ın eşleri arasında da Allah Resulüne bir takım meseleler olunca, iletilince Allah Resulü yataklarını ayırdı onlardan. Belirli bir süre görüşmedi. Sonra akılları başlarına geldi. Allah Resulüne geldiler, dediler ki biz şuna şunu kabul ediyoruz, razıyız. Neyse. Yani bu mesele bu kadar basit mi? İman bu kadar kolay mı? Kulak ardı ediliyor. Yani bu kadar kolay mı teist olmak, deist olmak, ateist olmak? Bu kadar yeryüzü nizamı, gökyüzü nizamı gönderilmiş peygamberler, kitaplar, peygamberlerin özel hayatları, örnek hayatları ortada dururken bugünkü insanların sapkınlıkları, yanlış yollarda olmaları, adaletsizlikleri, seviyesizlikleri, insaniyetsizlikleri sebebiyle dinden çıkmayı arzu etmek bu kadar kolay mı? O zaman cehenneme arzu eden buyursun gitsin cehenneme. Onun arkasından ağlayacak halimiz de yok. Meseleyi de böylece sizinle bu şekilde paylaşmış olayım. Konuşmayı şu anda tamamlayalım. İnşallah tekrar buluşmak üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.